Sen şey, Melek derken?
Ona ne zaman söylemeyi düşünüyorsun? Kim olduğunu kızına ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Sen bunu nereden?
Nasıl saklanırsın ondan? Kendi kızından kendini nasıl saklarsın? Yanındasın, yakınsın, her gün konuşuyorsun. Yüzüne bakıyorsun, gülüyorsun, gözlerine bakıyorsun. Sen kızının her gün gözünün içine bakıyorsun. Her gün onu kandırıyorsun.
Bak, dışarıdan çok kötü göründüğünün farkındayım.
Değilsin sen, hiçbir şeyin farkında değilsin. Sen kızının farkında değilsin. Seni anlatmıştı bana. Hayır hayır seni değil. Sensizliği, annesizliği anlatmıştı bana. Senin kızın sığıntı olduğu evde beş yaşında babasıyla ne yaşıyor sen farkında mısın? Sen kızının hayatının farkında mısın? Senin o bırakıp gittiğin kızını dayakla büyütmüşler, dayakla. Biliyor musun sen? Eniştesi gözümün önünde dövmeye kalktı. Biliyor musun? O kız sığıntı olduğu evde temizlik yapacak, babasına bakacak diye üniversite sınavına girememiş. Sen kızının o evde ne yaşadığını biliyor musun?
Biliyorum. Her şeyin farkındayım. Bu yüzden geldim. Kızımı o evden kurtarmak için geldim. Peki sen, sen benim neler çektiğimi biliyor musun? Yıllarca kızımı aradım ben. Kızımı bulabilmek, onun karşısına ona yeterli bir anne olarak çıkabilmek için yaptım. İyi kötü ne yaptıysam. Tam kızımı buldum. Karşısına çıkmaya hazırdım ki o sitare cadısı, o sitare cadısı her şeyi öğrendi. Beni oyuna getirdi. Evet, o kadın her şeyi biliyor. Ve bile bile beni senin kollarına itti.
Ne?
Ya sitare cadısı her şeyi biliyordu. Kızımı avuçlarının içine alabilmek için beni senin önüne itti. Sitarenin baskısıyla öz kızımla sevdiği adamın arasına girdim ben. Ben sizin duygularınızı bilmiyordum. Gerçekten hiçbir şeyden haberim yoktu. Öğrendiğimde her şey için çok geçti.
Sitare.
Doruk, Doruk. Lütfen. Saklanma. Kızına sahip çık diyorsun. Ben de saklanmak istemiyorum. Kızımın karşısına çıkmak istiyorum ama bunun için zamana ihtiyacım var. Lütfen bana o zamanı ver. Bana izin ver bunları Zeynep'e anlatabilmem için lütfen.
Anlattığın iğrençliklerden sonra başka bir şansın var mı sanıyorsun? Annelik yapacaksın. Daha fazla zaman kaybetmeden kızına annelik yapacaksın. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam Doruk, bak. İkimiz de aynı gemideyiz. Kızımın iyiliği için ikimiz de aynı gemideyiz. Ama o sitare cadısının o gemide yeri yok. Kim bilir sana bunları anlatırken daha ne yalanlar uydurdu benim hakkımda. Kadir'le olan zoraki evliliği.
Kim olduğunu Sitare söylemedi.
Gerizekalı Kadir. Gerizekalı.
Bunun bedelini ödeyeceksin Sitare.
Sen benim annemdin. Ben sana güvenmiştim. Şu hayatta kimseye güvenmediğim kadar. Ben seni olmayan annemin yerine koymuştum. Benim bir annem yok ama Sitare Hanım var demiştim.
Ozan gerçekten hiç uğraşamayacağım seninle. Hiç. Pardon Doruk, pardon.
Sen, sen gerçek bir canavarsın Sitare.
Ya senden daha yaratıcı iltifatlar beklerdim ama yani gecenin bu saatinde hiç uğraş.
Onu sevdiğimi biliyordun. O kızı sevdiğimi köpek gibi biliyordun. Bunu bile bile annesini yatağıma soktun.
Ne bu? Acı gerçekler geçidi falan mı?
Bu sefer çok ileri gittin Sitare. Çok ileri gittin.
Ay şimdi de yatak zevkinizin sorumlusu ben mi oldum? Ha? Tamam kabul. Sizi bir araya getiren bendim ama ikinizi de kontrol etmek zorundaydım. Ama sevgili Servet Avcımız sırf Ardıç'ın varisisin diye senin peşine düştüğünde ben daha onun Zeynep'in annesi olduğunu bilmiyordum bile.
Eğer ajansa güveniyorsan, sırf aynı gemideyiz ve gemi su alıyor diye sana mecbur olduğumu sanıyorsan yanılıyorsun. Seni ajans kurtarmaz. Eğer konu Zeynep'se seni hiçbir şey kurtarmaz.
Ah, sen bu kafayla Zeynep'i falan kurtaramazsın. O kadından anne olmaz. Olmayacak. Sana nasıl bir masal anlattı bilmiyorum ama o kadının derdi kızına kavuşmak falan değil. O kadının tek derdi para.
Bak sen! Bu bana birini hatırlattı cici anneciğim.
Peki tamam. Ben bir Azize değilim, evet. Ama unutma. Sen Müjgan'ı az çok tanıdın. Ama Meleği hiç tanımıyorsun. Ve eğer ona güvenirsen hayatının hatasını yaparsın. Sadece kendine değil, Zeynep'e de yanlış yaparsın.
Haklısın. Ben Meleği hiç tanımıyorum. Ama seni tanıyorum. Seni çocukluğumdan beri çok iyi tanıyorum. Ve bil bakalım kime inanmayacağım Sitare. Beni sevdiğim kadının annesiyle avladın. Bunun bedelini sana çok ağır ödeteceğim. Her gün, hayatta olduğun her gün bunun bedelini ödeyeceksin Sitare.